SatıcıGözüyle kanalımdan yeniden herkese merhaba. Ekim ayını geride bıraktık. Kasım ayının ilk haftasına başladık. Koca bir yıl aslında geride bırakmak üzereyiz. Son 2 ay kaldı. Evet arkadaşlar, zaman gördüğünüz gibi hızla akıp geçiyor. Ekim ayında çok güzel kampanyalar vardı. Bakalım Kasım ayında neler olacak, bizleri neler bekliyor? Fiyat farkı gelecek mi? Sıfır faiz kampanyaları daha mı farklı olacak? Hangi araçlarda olacak? Hep beraber göreceğiz. Bakalım Ekim ayında hangi araçlarda neler vardı onu bir hatırlayalım. Kasım ayında ne değişiklikler olabilir? Tekrardan bakalım birlikte. Arkadaşlar, Ekim ayı beklediğimden daha güzel bir ay oldu. Biliyorsunuz ki ticari müşterilerde Koç Finans krediyi %70'ine kadar kullandırıyordu. Ancak yıl sonu için özel bir karar alıp %80'ine kadar kredi verebilir duruma geldi. Şu anda biliyorsunuz kurye araçlarımızda 700.000 TL 12 ay ticari müşteriler için, 550.000 TL 12 ayda bireysel müşterilerimiz için sıfır faiz kampanyası devam ediyor. Custom Kombi, Custom Van araçlarımızda 600.000 TL 12 ay ticari müşterilerimiz için, Transit grubunda ise 500.000 TL 12 ay yine sıfır faiz kampanyamız ticari müşterilerde devam ediyor. Custom 8+1 binek ruhsatlı araçlarımızda da yine 750.000 TL 12 ay sıfır faiz kampanyası ticari müşterilerimiz için devam etmekte. Arkadaşlar, kredi kullanmamanız durumunda transit araçlarda, custom araçlarda biliyorsunuz peşin alım indirimleri oluyor. Kurye araçlarımızda da var. Bu şöyle, custom araçlarımızda %3, kurye araçlarımızda %4 ve transit araçlarımızda %5 indirim hakkına sahip oluyorsunuz. Komple peşin para ödemeniz halinde. Tabii bu ne kadarlık bir tutar yapıyor? Örneğin kurye araçlarda ortalama 60-65 bin bandında, custom araçlarda 50 bin TL bandında, transit araçlarda da aşağı yukarı 90 bin 100 bin TL peşin alırsanız ek indirim almış oluyorsunuz. Bunun haricinde biliyorsunuz takas kampanyamız devam ediyor. Eylül ayında %3 olan takas indirimi özellikle transit ve custom grubunda biliyorsunuz %4'e çıkarılmıştı aybaşı. Yine takası araba vermeniz durumunda bu da demek oluyor ki 70-75 bin TL ek indirim kazanabiliyorsunuz. Transit araçlarımızda yine çiftçi kampanyası %1 olarak devam ediyor. Eğer ÇKS belgeniz varsa, şirket veya şahıs olarak çiftçi kayıt belgeniz varsa %1, yani transit araçlarda ortalama 20 bin lira bandında da ilave indirim hakkına sahip olabiliyorsunuz.
Ekim ayı içerisinde binek araçlarımızda hangi kampanyalar vardı? Bir de onları hatırlayalım. Biliyorsunuz Focus araçlarımızda ticari müşterilerimize özel 300.000 TL 12 ay 0 faiz kampanyamız yine bu ayda devam ediyor. Daha yüksek tutarda kredi kullanmak isteyen müşterilerim için ise düşük faizli kredi seçenekleri de mevcut. Aracı kredi kullanmadan peşin almak isteyen müşterilerimiz için ise %3'lük peşin alım desteği Focus araç modellerimizde devam eden kampanyalar arasında. Puma, Kuga ve yine Focus araçlarımızda %4'lük takas indirimimizde bu ay içerisinde devam eden kampanyalar arasında. Evet, son olarak Puma Genie elektrikli aracımızda 200.000 TL 12 ay bireysel müşterilerim için 0 faiz kampanyamız devam ediyor. Explorer Select paketimizde de 300.000 TL 12 ay 0 faiz kampanyamız bu ay içerisinde devam ediyor. Arkadaşlar, şu anda biliyorsunuz bu bahsetmiş olduğum kampanyalar Kasım ayının 11'i gün sonuna kadar devam ediyor. 12 Kasım'da değişen kampanyalarla, içeriklerle, sıfır faizlerle beraber yeni bir video çekeceğim. Onunla birlikte bakalım neler değişmiş, hep birlikte göreceğiz. Bu arada 1 Kasım itibariyle biliyorsunuz Kantar'a girecek araçlar olacaktı. Panel Van grubu, kamyonet grubu araçlarımızda. Siz yolda yaşadığınız tecrübeleri bizimle paylaşır, yorumlara yazarsanız bununla ilgili süreç başladı mı biz de öğrenmiş oluruz. Evet, bu hatırlatma videosunun da sonuna gelmiş bulunuyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Yeni videoda tekrar görüşmek üzere.